Nerede?
Hayda, birini götürdüm. Bayağı uzakta ama.
Yüz tarafından da adamlar var.
Sıfır, hiçbir şeyim yok. Alana arkamızda adam var.
Enemies ahead!
Ağaçtan göremiyorum şu an. O tarafa içeri doğru geçiyor. Aa, çatıda çatıda.
Çatıda adam var. Onlar orada birbirini yesin.
Aynen, biz alana girelim de. Gerisini hallederiz. Öyle artık lan.
Gel oğlum. Uyuma millete. Lan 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 biri.
Şurada adam var.
Enemies ahead!
Hadi güle güle kardeş. Kardeş bir saniye bir saniye, kim sıkıyor lan bana? Karşıda adam var, karşıda. Drop'un o tarafta bak, yolda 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 yolda.
Dur cam basacağım.
Hayda, birini götürdüm. Bayağı uzakta ama indirdik. Şu taraftan gidelim.
Enemies ahead!
O taraftan içeri girelim.
Şuraya baktın mı? Baktım herhalde.
Baktım baktım.
Oha, tepemizde adam var lan.
Nerede?
Diyorlar yani. Tepemizden ateş atıyorlar işte. Şu tepenin ardı jember mi? Gel bakalım. <laughs>
Aynen, şuradan geçelim.
Zaten alan da orada. Oha. Yüz tarafından da adamlar var.
Sıfır, hiçbir şeyim yok. Alana arkamızda adam var.
Enemies ahead!
Ağaçtan göremiyorum şu an. O tarafa içeri doğru geçiyor. Bot bu ya. Ölsene kardeş. Şurada adam gördüm.
Enemies ahead!
Evin arkasında. School'da kesin adam var zaten.
Aa, içeriye adam girdi lan.
I know.
Aa, çatıda çatıda.
Çatıda adam var.
Helal. Arkamıza da bakalım şöyle bir gelen yok.
Kardeşim her çatıya çıkma. Aa, birinci katta adam var önümüzde. Birinci kat dolu.
Şurada da yerde adam vardı. Vurduk mu, ne oldu? Şurada adam var bak yerde.
Enemies ahead!
Çimenlerin orada.
Sen ona bak da ben şu binadaki adama bakayım.
Ya adam DP ile vurdu ya.
Bayıldın mı lan? Geliyorum sana.
Alanda mı geliyor ya?
Oha, alan da geliyor.
Alan geliyor. Vay anasını ya. Lan yine şansıma tükürem.
Gel. Buraya gelebilecek misin?
Gelebilirsin. Alana girdim. Hadi bakalım. Oyunu buradan çevirebilirsek güzel olacak. Karşıda zaten 5 kişi kaldı.
Binada da bir kişi vardı ama.
Yalnız
Alana doğru gidelim gel.
aynen yeni alan uzak. Şurada beni vuran adam vardı. Önümüzde ha. Ona dikkat edelim. Bakıyordur o kesin. Şimdi kili gelmedi ya, o çakal bakıyordur. Adamda DP vardı. Soldan ilerliyorum ben. O burada şey de var ha. Yerde adamlar da var. Onlardan bir şeyler toplarız. Ha gördüm. Drop yukarı düşmüş ve adam var orada. Drop'un arkasında. Şurada da adam var. Şurada da adam var.
Enemies ahead!
Kardeş.
Birisi bana çok sağlam sıkıyor.
Oo, bana iyi sıktı.
Gel şu alana bir girelim de. Gel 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 gel.
Oo. Bitiremedim adamı.
Alan. Boş ver adamı. Onlar orada birbirini yesin.
Aynen biz alana girelim de. Gerisini hallederiz.
Öl artık lan.
Gel oğlum. Uyuma millete. Lan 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 biri
Lan giremedim alana. <laughs>
sıktı lan bana.
Ha girdim.
Kim sıktı lan bana? Ben kendi kendime mi sıktım oğlum?
Ha şurada. Şurada adam var.
Enemies ahead!
Hadi güle güle kardeş. Kardeş bir saniye bir saniye, kim sıkıyor lan bana? Karşıda adam var karşıda. Drop'un o tarafta bak, yolda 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 yolda.
Dur cam basacağım. Cam basacağım. Cam basacağım dur.
Lan oğlum. Ananı be, adam vurdu beni ya vay.
Düşme.
Canım çok azdı zaten. Orada adamı var, onu kurtaracak.
Nerede adam?
Şurada duvarda bak.
Kim kurtaracak oğlum?
Enemies ahead!
Sen neredesin?
O adam kaldı lan, sadece o adam kaldı ha.
Dur sana geliyorum. Nerede?
Alana gir, sen alana gir kardeş, gelme gelme. Alanda dur. Adam alana girecek. Benim yanımda, duvarın orada. Şu an benim öldüğüm yerde duvarın arkasında. Sen alanda kal. Aa, o tepeyi al, ağacın arkasını filan. Mükemmel yer. Mükemmel bir atlayış. İstersen çimene de yatabilirsin. Daha şey olur.
Şimdi vururdu.
Oğlum böyle de ağacın arkasını göremeyeceğim.
Görüyorum oğlum ben her yeri.
Adam görüyor ya. Aha geliyor, soldan geliyor.
Aha gördüm mesela.
Tak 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 tak. Hadi güle güle.
Ahmetciğim lobide çay söyle kendine bize.